Diyorum ki ben güneş girmeyen eve doktor girer.
Ben de aynısını diyorum. Aynısını diyorum ben de.
Aynısını diyorsanız niye ben söyleyince tam tersini savundunuz bana da bir sürü
Nerede savundum?
program öncesinde.
Kanıtım var mı?
Kanıtım var tabii, yönetmen duymuştur herhalde.
Var mı kanıtın? Duymadı. Boş ver yönetmeni sen salla. Söyle savununu söyle, program akıyor.
Kanıtım yok ama dediniz bana.
Değil mi Fahrettin? Yapmadın mı? Şimdi. Çıkın. Çıkın, çıkın.
Gelmem bir daha.
Gel. Söyle şimdi savununu.
Güneş girmeyen eve doktor girmez Sinan Bey.
Girmez.